Bakın bu adamı yakaladık.
Hayır abicim yok.
Bu köpeğe tecavüz etmiş, şu an kaçmaya çalışıyor.
Abicim yok bir şey ya.
Aa, köpek de burada.
İşte köpeğimiz de burada. Sakarya Valiliğine duyurulur. Gel kızım. Gel. Gel, Allah belanızı versin. Çok cana yakın bir anne. Yani iki tane yavrusu var. Önceki videolarını da paylaşacağım. Şu an bu halde çok korkak. Kuyruğunu kıstırıyor ve vajinasından sıvılar geliyor. Şu an tecavüze uğramış durumda. Büyükşehir Belediye Başkanı, Adapazarı Belediye Başkanı ve Sayın Valimize dilekçelerle bunları belirttiğimiz halde sapıklar kol, kol geziyor. Bunlar bulabildiklerimiz. Birçoğu da bu şekilde tecavüzden sonra öldürülüp atılıyor. Tüm Türkiye'ye duyurulur. İki kişi, Turan abimiz işte burada. Ne yapacağımızı şaşırdık. Araç burada, tecavüzcü de burada. Ormanda kaçacağımızı zannetti, yol kapalı, çıkamadı.
Hayır hayır abi öyle bir şey yanlış bir durum.
Sürücüsü elinde elbiselerle kaçtı. Ama görüntüleri var. Jandarmaya teslim edeceğiz. Jandarmayı bekliyoruz. Arkadaşlar, burası Sakarya Karaman bölgesi ormanlık alanları. Yine bir tecavüz vakasıyla karşılaştık. Tecavüzcü aracını bırakıp kaçtı. Şu an jandarmayı bekliyoruz. Araç burada. Haber verdik. Çocuğumuzu güvenli bir yere aldık. Turan abimiz de burada.
Umarım bundan sonra ormanlar içine köpek atmazlar.
Çocuğumuzu güvenli bir yere, barınağa götürüyoruz şu an. Orada koruma altına alınacak. Gerekli takipleri yapacağız. Jandarma geldi. Artık durumu bildirdik. Tahkikata devam ediyorlar.